Evet, burası Finlandiya'nın başkenti Helsinki. Bugün 31 Aralık 2021. Burada böyle bir alan var. Aynı şundan alsan ne alıyor onlar? Meyve suyu mu onlar? Milk mi alıyorlar? Evet, burada ücretsiz bir stand oluşturmuşlar. Herkese bedava böyle ekmek, bakın. Ekmek, salata, yeşil biber, kırmızı biber, süt, meyve suyu, protein içecekleri falan. Hatta orada patates söz konusu. Patates dağıtıyorlar.
Yok,
Burada waffle'lar var, ekmekler var, Finlandiya ekmekleri. Bedava bu şekilde alabiliyorsun. Daha da getiriyorlar. Evet, böyle bir ülke burası bakın. Bedavadan insanlara yılbaşı günü, yıl sonunda <laughs> yiyecek dağıtıyorlar. Evet, gecenin bir yarısı <laughs> havai fişeki izlemeye geldik. Şu an donmuş gölün üstüne biz de çıktık. Şu an altımızda donmuş bir göl var. İnsanlar şu hemen sahil tarafında. Çoğu çıkmış gölün üstüne. Biz de çıktık. Bakın şu şekilde. Biraz sonra bakın şu alanlarda buz gözüküyor burada. Umarım çatlarsa içine düşeriz. Allah, bir de kayıyor. Aynısı kayıyor. <laughs>
Orada da adam fotoğraf çekiyor oradan.
Evet, o da orada fotoğraf çekiyor. Evet, burası Helsinki'de bulunan Töle Gölü. Evet, gölün her yeri tabii buz tutmuş vaziyette. İnsanlar burada kameralarını yerleştirmişler. Biraz sonra patlayacak havai fişekleri çekmeyi <laughs> planlıyorlar. Ve bakın ileride gölün üstüne kadar çıkmışlar. Yürüyüş yapıyorlar gölün üstünde. Çünkü her yer buz tutmuş. Donmuş bir göl. En iyi görünen yer burası. Helsinki'nin merkezine 15 dakika yürüme mesafesinde uzaklıkta olan Töle Gölü. Hani sen üstüne biraz çıkabilirsin. Herkes çıkıyor baksana.
Evet, bütün Helsinkili gençler <laughs> buraya toplanmış. Töre gölün etrafına. Burada hem içkilerini içiyorlar hem de yeni yıla girişi kutluyorlar.
Eine Minute biz buzun üstündeyiz. Baksana.
Yani Rathaus burada galiba. Güzel patlatıyorlar çünkü. Bizi fest. Oo.
Evet, burası Helsinki'nin katedral meydanı. Şu sağlı sollu hükümet binaları bulunuyor. Helsinki'nin yönetildiği binalar. Bir de sol tarafta bir bina var. Parlamento binası. Evet, burada Dom'un önünde de, katedralin önünde de Alexander II'nin, 2. Alexander'ın heykeli var. 2. Alexander Rusya ve İsveç Savaşı'nda Finlandiyalara gelerek bizimle birlikte olun, size özgürlüğünüzü vereceğiz ve hiçbir şeyinize karışmayacağız diyerek Finlandiya halkının uyanmasına katkı sağlayan, özgürlüğüne katkı sağlayan bir Rus lideri. Ve burada tam meydanda da onun bir heykelini yapmışlar. Şu Alexander anlattıkları o dönemdeki Finlandiyaların aklına uygun gelmiş ve kabul etmişler. Ve o günden sonra Finlandiya kendi kimliğini oluşturmak için canla başla çalıştırmış. Ve Alexander, yani Rusya'nın maddi manevi hiçbir çıkarı beklentisi olmamış Finlandiya'dan. Çünkü Finlandiya zaten son derece fakir bir ülke. Yeraltı kaynakları zengini bakımından fakir bir ülke. Sadece oradaki irtibatı kesmek amacıyla, yani İsveç'in daha güçlü bir devlet olması engelleyebilmek amacıyla Finlandiya'yı bu şekilde bir teklifle özgürlüğe taşımış.
Jetzt gerade in Helsinki gibt es hier einen Gratisverkauf. Also hier kann du alles gratis hier holen. Hier gibt es Brot, Milch und Getränke. Ist alles eingefroren. Die Schiffe kommen hier schwer raus. Alles ist hier aus Eis. Und man kann man sogar auch da drauf laufen.
Evet, buraya bir tane delik yapmışlar bakın böyle. Suya ulaşmak amacıyla ama o bile donmuş. Vallahi nereden baksanız 20 santimden fazla bir şey var. Her neyse bu kadar şey tehlikeli işi var yapmaya. Evet, yürüye yürüye gölün tam ortasına geldik. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın şu zaten buzlu alana belli oluyor. Bakın üstünde kar tabakası var ama. Ve hep delik açmışlar. Aynı zamanda burada bir sürü delik var ya. Bak orada delik var. Şurada bir tane delik var. Deliklere düşersek yandık. Şimdi ileriye doğru gideceğiz. Evet, şurada bakın iki tane Finli amca var. <laughs> Oraya delik açmışlar ve orada balık tutuyorlar. Yani demek ki bu gölde bol miktarda balık da var. Yani aslında burası deniz. Denize bağlantısı olan küçük bir koy. Deniz bağlantısı şu köprünün altından gidiyor. Ve balıklar da yaşıyor. Bakın şu ileride zaten kuğular falan yüzüyor. Orada su belli. Şunlar balık tutmaya devam ediyor, evet. Evet, Helsinki'de bulunan Töölö Gölü dolmuş. Ve bakın insanlar üzerinde böyle yürüyüş yapıyorlar. Şimdi biz de gölün üstüne çıkacağız. Karşıya kadar yürüyeceğiz. <laughs> Yani bunlar yürüyorlarsa biz de yürüyeceğiz büyük ihtimalle. Ay, hadi bakalım. Ay Allah. Hata mı yaptık yürümekte, ne yaptık? Yani gel çok. Ama herkes yürüyor bakın gölün üstünde, dolmuş gölün üzerinde yürüyüş yapıyorlar.